Herkese merhaba arkadaşlar. Türk mutfağının en sevilen tatlılarından olan sütlaç tarifi ile karşınızdayım. Hadi yapımına geçelim. Sütlacı yapmaya 1 çay bardağı pirincimizi haşlayarak başlıyoruz. 1 çay bardağı pirincimizi tencereye alıyoruz. Üzerine 2 su bardağı suyumuzu ekliyoruz ve güzelce pişmesini bekliyoruz. Pişen pirincimize 1 litre sütümüzü ekliyoruz arkadaşlar. Ve ara ara karıştırıyoruz. Şimdi 1 su bardağı şekerimizi ekleyelim ve yine ara ara karıştıralım. Bağlamak için 2 çorba kaşığı nişasta ve 2 çorba kaşığı unumuza yarım su bardağından biraz daha fazla suyumuzu ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Topaklanma olmasın. Sütümüzün içine hazırladığımız nişasta ve un karışımını yavaş yavaş ekleyeceğiz. Ve bu aşamada sürekli sütümüzü karıştıralım. Ve daha sonrasında da nişasta ve un karışımımızı ekledikten sonra da sürekli karıştırarak pişirelim. Evet, sütlacımız pişti. Hazır. Şimdi bir paket vanilya ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Hadi servisine geçelim.